Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Pençe Kilit Operasyonunda P K K'ya ağır darbe vuruldu, on dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde sürdürülen Pençe Kilit Operasyonunda ilk belirlemelere göre on dokuz teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Barış Pınarı bölgesinde sızmaya çalışan on terörist de etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından icra edilen başarılı operasyonlar neticesinde ağır kayıplar veren P K K terör örgütünün Irak'ın kuzeyinde bazı bölgelerde varlığını halen sürdürmeye, yeniden barınma alanları ve mevziler oluşturmaya devam ettiği belirtildi. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Irak'ın kuzeyinde Metina, Zap ve Avaşin, Basyan bölgelerindeki terörist hedeflere yönelik dün gece itibariyle karadan ve havadan başlatılan Pençe Kilit Operasyonuna devam ediyor. Irak'ın kuzeyinde terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğimizi sağlamak maksadıyla dün gece Pençe Kilit Operasyonu başlatıldı. Birinci aşama hedefleri ele geçirildi. Operasyon planlandığı şekilde başarıyla devam ediyor. Mehmetçik bölgeyi kontrol altına almaya başladı. Arama tarama faaliyetleri devam ediyor. Teröristlerin tüm barınak, sığınak ve sözde karargahlarıyla mağaraları ve inleri tek tek tahrip ediliyor. Operasyonlarda ilk belirlemelere göre on dokuz terörist etkisiz hale getirildi. Arama tarama sırasında yapılacak tespitlerle bu sayının artacağını değerlendiriyoruz. Operasyon sırasında dört kahraman silah arkadaşımız yaralandı. Gerekli tüm tıbbi müdahale yapılmaktadır. Teröristler kaçacak yerlerinin olmadığını, sona yaklaştıklarını anlamalı ve adalete teslim olmalıdır. Asil milletimizi terör belasından kurtarmakta azimli ve kararlıyız ifadeleri kullanıldı. Kahraman komandolarımız Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan on P K K'lı teröristi daha başarılı bir şekilde etkisiz hale getirerek öldürülen terörist sayısını otuza çıkardı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.